Ama boş ver. Bütün bunları neden sizinle konuşuyorum ki? Çünkü bunu anlamayacağınızı çok iyi biliyorum. Bunu tartışmasak çok daha iyi olacak. Annemle bütün bağlarımı kopardım. Ama seninle olan bağımı koparmak istemiyorum abla.
Varşa.
Anne lütfen. Diğerleri bilmiyor olabilir. Ama neden buraya geldiğini biliyorum. Beni düşündüğünden değil, itibarını düşündüğünden geldin. Evden ayrıldığımı öğrenirlerse insanlar sana ne diyecek değil mi? Endişelendiğin şey bu değil mi? Ayrıca evden ayrılmamış olsaydım benden hiçbir şekilde özür dilemeyecektin, değil mi?
Hayır Varşa, bu doğru değil.
Anne lütfen. Seninle başından beri arkadaş olmaya çalıştım. Ama olmadı. Asla benim arkadaşım olamazsın. Doğru, beni sen doğurdun. Ama bu sana hayatımı kontrol etme hakkını vermez. Hayır anne. Dönersem korku içinde yaşarım. Acaba ne zaman hakaret edecek, küçük düşürecek derim. Yine aynı kısıtlamalar. Öğleden sonra eve dön. Kimseyle konuşma, bir yere gitme, şunu yapma, bunu yapma. Hayır anne. Artık bu korkuyla yaşamak istemiyorum.
Varşa!
Abla, sen hep demez misin? Karşılıklı ilişkiler güvene dayanır diye. Ama abla, annem bana kesinlikle güvenmiyor. Öyleyse bu ilişkiyi neden sürdüreyim? Abla, bazı hatalarım olduğunu kabul ediyorum. Ama her birinden annem sorumluydu. Sana çok basit bir soru soracağım. Buna gitmek için izin istesem, sence annem bana bu izni verir miydi? Gidebilirsin der miydi? Hayır demezdi. Annemin sorunu da bu. Benim bir işim olduğunu biliyor ama aklında çalışan kadınlarla ilgili çok fazla ön yargı var. Tanrı aşkına abla, annemin beni ne yapmakla suçladığını biliyor musun sen? Beni patronumla aynı odada gördüğü için benden şüphelendi abla. Peki bu neyi kanıtlıyor? Çok basit. Annemin bana güvenmediğini. Beni o evde yaşamaya layık görmüyor. Öyleyse söyler misin? O evi terk etmekle yanlış mı yaptım? Şimdi siz orada huzur içinde yaşayın. Ben de burada huzur içinde yaşayayım.
Varşa dinle.
Raşmi Avni, onun arkadaşısınız. Ona siz söyleyin. Ailesinden uzak yaşamasının pek akıllıca olmadığını.
Akıllıca olmayabilir ama özgür olacak. Varşa'nın hatası olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz Arçu.
Onunla konuşmanın bir faydası yok. Bu kızlar da aynı düşünüyor. Aslına bakarsan onlarla konuşmak yerine...
İşte orada dur bakalım anne. Biraz önce bunun için özür dilemiş olduğun halde yine aynı şeyi yapıyorsun. Arkadaşlarımın önünde bana hakaret ediyorsun.
Varşa, artık saçmalamayı bırak.
Ben bir şey yapmadım. Bunu anneme söyle.
Varşa, abimle nasıl böyle konuşursun?
Ona neden saygı duyayım? Bana hiç arka çıkmadı. Hep Mancu yengemi destekledi, ondan yana oldu.
Varşa, Tanrı aşkına Mancu'yu karıştırma lütfen.
Mancu'yu karıştırdığım falan yok. Tek söylediğim şu, bu ailede beni destekleyen hiç kimse yok.
Varşa, bu doğru değil.
Bu doğru abla.
Varşa, nasıl bu kadar kaba olabiliyorsun? Küstahlık ediyorsun. Öğrendiğin değerler bunlar mı senin? Annem seni böyle mi büyüttü?
Sen hangi değerlerden bahsediyorsun? Annem beni herkesin önünde tokatladı, farkında mısın? Aile değerlerinden kastettiğin şey buysa ben o aile değerlerini tanımıyorum abi.
Aklını kaçırmışsın sen. Gerçekten ne dediğini bilmiyorsun. Hemen bizimle eve gel yoksa...
Hemen bırak beni abi, yoksa seni polise şikayet ederim. Zorla paramı almaya çalışıyor derim.
Boş ver Vinod. Görünüşe bakılırsa burada konuşacak bir şey kalmadı. Sevgili kızımız bizimle ilgili düşüncesini çok açıkça dile getirdi. Hep şunu söylüyor. Onu anlamıyormuşuz. Görünüşe bakılırsa o da bizi anlamıyor. Sırf buraya onun maaşını almak için geldiğimizi zannediyor. Paranın duygularımızdan önemli olduğunu düşünüyor. Şimdi ona ne söyleyebiliriz ki?
Artık sana bir şey demeyeceğim. Seni zorlamayacağım. İstediğin zaman kızım eve dönebilirsin. Ama asla çağırmayacağım. Dilediğin gibi mi yaşamak istiyorsun Varşa? Öyle olsun.
Dinle kızım. Bu dünyada her aile çocuklarının başarmasını ister. Biz de bunu istiyoruz. Kendine güvenin varsa, biz olmadan başaracağına inandınsa sorun yok. Ama bir şey unutma kızım. Bir gün tüm bunları aslında gururun yüzünden yaptığını göreceksin. O zaman hiç çekinmeden evine dönebilirsin. O zaman ailen seni kollarını açarak karşılayacak kızım. Biliyor musun? Çocuklar hata yaptıklarında anne babalarını affetmezler. Oysa anne babalar çocuklarının hatalarını bile hatırlamaz. Yani bugün olanları unutacağız ve seni bekleyeceğiz. Döneceğin günü. Kendine iyi bak kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.